Herkese yepyeni videoyla merhabalar. Ufacık bir aradan sonra yine buradayım. Umarım çok iyisinizdir. Umarım keyfiniz çok yerindedir. Mecburi bir ara verme söz konusu oldu diyelim ama bundan sonra aynı hızda, aynı tempoda yine burada olmayı planlıyorum. Beni ilk defa videoyla izliyorsanız ben Maria, kanalıma hoş geldiniz. Eğer her şey yolunda giderse yine aynı şekilde Perşembe ve Pazar günleri yeni video gelecek. Onu da söylemiş olayım. Peki bu videoda neler var? Aslında kışı daha rahat, daha konforlu ve daha sıcak bir şekilde nasıl geçirebiliriz diye biraz böyle ipuçlarından, biraz değil aslında bayağı bir ipuçlarından bahsettim. Videolu şekilde zaten birazdan göreceksiniz. Şimdi hepsini anlatmayayım. Eğer siz de benim gibi kışı fazlasıyla ama çok fazla üşüyorsanız bu videoyu kaçırmamanızı öneriyorum. Çok güzel şeyler var çünkü. Ama tabii ki hızlıca videoya geçiş yapmadan önce dediğim gibi Perşembe ve Pazar günleri videolar gelecek ve bu videoları kaçırmamak için abone olmayı, zilin sesini açmayı ki videolar geldikçe size bildirim gelsin ve tabii ki beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın diyorum. O zaman sizi hiç bekletmeden artık videoya geçiş yapalım. Hadi o zaman ilk ipucuyla başlayalım. Bunu belki bilenleriniz ya da hatta yapanlarınız bile vardır. Pantolonun içerisine kilotlu çorap giymek. Bu işte bir tık daha kalın ya da bir tık daha ince kilotlu çorap da olabilir. Artık birazcık işte çok kalın giydiğinizde biraz daha fazla kilolu gösterebiliyor ama işte daha fazla ısıtıyor. Artık siz kendi bedeninize göre nasıl bir şey giyeceğinize tercih edersiniz ya da ne bileyim havanın durumuna göre. Ben nasıl görünmeyecek diye çok fazla pantolonun içerisinde gerçekten bunu yapıyorum. İşte böyle kazaya pantolonların içerisine, bunun gibi pantolonlara, bazen kot pantolonların altına bile kilotlu çorap giydiğim olabiliyor. Ben tabii şimdi bunları size gösterirken öyle gelişi güzel işte bir pantolon seçtim ve içerisine bunu giydim. Ama bence çok fazla pantolon da giyilebiliyor kilotlu çorap altına. Özellikle mesela o günü dışarıda çok fazla zaman geçireceksiniz ve hava çok soğuksa işte giydiğiniz pantolonun altına hemen bir ince ya da kalın bir kilotlu çorap giyip dışarıda gerçekten üşümenizi çok fazla engelliyor bu kilotlu çoraplar. Altına uzun çizme giydiğim için zaten bacak bacak üstüne atsam bile zaten gözükmeyecek. O yüzden ben gönül rahatlığıyla bunu yapıyorum. Bence pantolon altına kilotlu çorap giyme fikri ve üzerine böyle kalın bir paltoyla falan sizi böyle <laughs> gerçekten dışarıdaki soğuğa çok fazla hazırlıyor. Bence bunu bir düşünün. Bir diğer ipucu ise diyelim ki işte kilotlu çorapla etek giydiniz, üzerine de kazak giydiniz. Kesinlikle çizmenin içerisine, çizmenin, botun, ne giydiyseniz artık içerisine bir çorap daha giymek. Siz bunu tabii ki isterseniz gözükür şekilde bırakırsınız, isterseniz de saklayabilirsiniz. Ben bu şekilde birazcık daha böyle görünür bir şekilde bıraktım. Çünkü kombinime de uydu. Böyle gri içeriden bir kontrast yapıyor aslında. Artık kendi kombinize göre gözüksün mü gözükmesin mi ona karar verirsiniz. Ama bu da kesinlikle çok işe yarıyor. Ayaklarınızı sıcacık tutuyor. Çünkü sadece çorapla çizme ya da bot giymek ayakları buz gibi yapabiliyor ona göre.
Geldik bir diğerine. Diğeri de şu boğazlı bluzları çok fazla yerde kullanmak aslında çok güzel sıcacık tutuyor. Böyle bir gömleğin içerisine giydiğinizde hem çok şık duruyor hem de üşümemenizi sağlıyor. Daha ne yapsın yani? Böyle bir gömleğin içerisine işte farklı farklı renkler de olabilir. Üzerinizde kabanınızı aldığınızda normal sadece tek başına gömleği giydiğinizi düşünün. Bir de içine o boğazlı bluzu giydiğinizi düşünün. Arasında çok fazla fark oluyor. O yüzden bunu da kesinlikle deneyin derim. Gözlüğümü de takınca gerçekten hem çok güzel bir look elde etmiş oluyorum hem de dışarıda üşümemiş oluyorum. Hızlıca devam ederken bu boğazlı bluzları bu arada ben çok fazla kullanıyorum bu şekilde. Ne yapıyorum? Bunları sweatshirtlerin içine giyiyorum. Hem oradan gözükmesi çok güzel böyle kontrast sağlıyor giydiğiniz sweatshirtle. Dediğim gibi o yüzden renkli renkli olması da sizin işinizi kolaylaştıracaktır. Hem çok güzel duruyor hem sıcacık tutuyor. Çünkü hani tek başına sweatshirt'ı giydiğinizde bu yeterli olmayabiliyor ya da içine bir tişört giydiğinizde de yeterli olmayabiliyor. Ama uzun kollu, bir de boğazlı, bir de oradan gözükünce çok tatlı durduğu için bence çok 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 güzel bir fikir. Bunu da deneyin derim. Ve geldik size yine sıcacık tutacak bir ipucuna. Normalde işte ben böyle bluzlarla, kazaklarla falan kaban giymeyi çok severim. Ama kaban her zaman tek başına ne bileyim bir kalın mont kadar ısıtmıyor açıkçası. Beni ısıtmıyor en azından. Ben böyle durumlarda ne yapıyorum? Genelde kabanın içerisine ya yelek, bu böyle penye bir yelek de olabilir, işte ne bileyim yünlü bir yelek de olabilir ya da daha böyle ceket yelek gibi görünen <laughs> yeleklerden de olabilir. Böyle ince naylonumsu yelekler de var. Bunlar çok güzel duruyor bu arada. Bu arada bunda da durum aynı. İsterseniz gösterirsiniz yeleği içerisinden şöyle tatlı bir görüntü elde edebilirsiniz. İsterseniz tamamen yok edebilirsiniz ve hiç gözükmez. İçinize yeleği giyersiniz ve kemerinizi kapattıktan sonra hiçbir şekilde gözükmeyecektir. Artık bu sizin tercihinize kalmış. Ama ben birazcık yine içerisinden gözükmesini de seviyorum. Yalan söylemeyeyim. Sonuç olarak gözüküp gözükmeyeceği size kalmış. O yüzden bunu da hızlıca geçiyorum. Kış benim için zaten böyle üst üste sürekli bir şeyler giymek demek. Eğer siz de böyle üst üste giymeyi seviyorsanız böyle bir blazer ceketin içerisine bir ceket daha ekleyebilirsiniz. Ben bunu da çok fazla kullanıyorum. Ben bu kombinimde siyah pantolonun üzerine siyah bir ceket giydim. Ve hemen üzerime de ondan daha kalın ve daha farklı bir yapıda olacak, daha farklı bir kumaşta belki bir blazer ceket ekledim. Ve gördüğünüz gibi iki farklı ceketi üst üste giyince gerçekten hem görünüşü farklı oluyor hem de sizi daha fazla ısıtıyor. O yüzden bence bunun için de dolabınızı bir karıştırın ve iç içe işte üst üste neleri kombinleyebilirsiniz diye bir bakın. Bir öncekine benzer olarak yine böyle bir kabanın içerisine aynı uzunlukta başka bir ceket giyerek de hem çok güzel görüntü elde edebilirsiniz hem de daha sıcak bir şekilde gönül rahatlığıyla dışarıda takılabilirsiniz. Ben gördüğünüz gibi kaz ayağı bir ceket seçtim ve böyle siyah kabanın içerisinde gerçekten de çok güzel duruyor.
İkisi de uzun, aynı boylarda ama işte içindeki ceket ya da hırka daha kısa da olabilir bu arada. Ama daha uzun da olabilir. Bu da artık tamamen sizin tercihinize kalmış. İçindeki hırkanın yakasını da kabanın üzerine koyduğunuzda hem çok güzel durdu hem de dışarıda daha da sıcak tutacak. Kemerimi de bağlayınca çok güzel, çok şık bir görüntü elde ettim. Benim en çok kullandığım şeylerden olabilir. İpuçlarından biri bu olabilir diyorum. O yüzden bunu da hızlıca geçiyorum. Kışın en çok giydiğimiz şeylerden biri tabii ki böyle kazaklar, rengarenk kazaklar. Ben pantolonların içerisine bir de alttan çıtçıtlı body giyiyorum. Hem böyle beliniz açılmıyor, oturduğunuzda işte ne bileyim iş yapıyorsanız oturup kalktığınızda falan belinizi çok güzel koruyor. Ben şimdi göstermek için size beyazı gösterdim ama tabii ki bu kombinin içerisinde siyah giymek daha mantıklı olduğu için siyahı kullandım. Gördüğünüz gibi beli tamamen sarıyor, beliniz asla açıkta kalmıyor. Ama tabii üzerinizde ekstra bir body daha olduğu için daha da sıcak tutmuş oluyor sizi. Zaten gözükmediği için de neden giymeyelim? Tabii ki giyebiliriz bence. Bunu da bir düşünün. Kışın tabii ki elbiseleri giymeyi de çok seviyoruz. Böyle uzun botlarla, çizmelerle falan. Yani bir kazak kadar ısıtmasa da. Eğer elbise giyeceksek, daha böyle şık bir yere hazırlanıyorsak falan. Ben böyle daha önce Penti'den aldığım böyle korse kumaşından böyle uzun bir elbise almıştım. Aslında bu bir korse elbise. Ya da astar da diyebilirsiniz. Aslında astar olarak da kullanılıyor, korse olarak da kullanılıyor. Böyle satılan bir sürü şey var. Kumaşı ve kalınlığı çok güzel olduğu için kışın da böyle elbisenin altına giyiyorum ki hem sıcak tutuyor hem de tabii ki işte korse kıvamında olduğu için daha da güzel gösteriyor vücudu ve hatlarınızı. O yüzden bence bunlardan kesinlikle bir tane edinin derim. Yine aynı korseyi ben etekli kombinlerimde de kullanıyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir etek kombini yaptım ve içinde yine aynı elbise var. Bu sefer dar bir etek kullandım ki içerisinde o siyah korseyi giydiğim için daha da güzel toparladı ve daha da güzel bir duruş sağladı. Yine beliniz açılmıyor. Kolunuzu ellerinizi havaya kaldırdığınızda asla bir rahatsızlık yaşamıyorsunuz. Ben gerçekten o bele gelen soğuğa dayanamıyorum çünkü. Ve çok güzel de bir duruş sağlıyor. O yüzden etekli kombinlerinizde de bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu sefer bir kışlık şort kombiniyle karşınızdayım ve böyle bir çizmeyle tamamladım ve yine boğazlı bir bluz var üzerimde. Peki bu kombinde neler yapacağım daha sıcak olabilmek için? Bu sefer bir şal kullanacağım. Şal, atkı ne derseniz. Şalı şu şekilde bluzumun üstüne çok güzel bir şekilde tutturacağım. Hemen bir bağlayayım, siz de görün. Şu şekilde bağlarsanız boğaz kısmı göreceğiniz gibi V kısımda kalacağı için sizi daha da rahat ettirebilir. Gördüğünüz gibi ben bunun üzerine bir de kabanımı giydim ve tamamen içerisinde bunu yok ettim. İçerisinden beni sıcacık tutuyor ama görünen hiçbir şey yok. Açtığınızda da şu şekilde sanki üzerime ekstra bir kazak giymişçesine o beni inanılmaz sıcak tutacak. Ama dediğim gibi üzerinize kabanınızı kapatın ve işte tamam, hiçbir şey yok görünürde.
Ama bir dakika, içime sardığım şalı hemen bir çıkartmak istiyorum. Çünkü başka bir şey göstereceğim. Hemen hızlıca toparlanıyorum. Acaba yine bu şalımı kullansam diye bir düşündüm. Ama bence başka bir şalla göstermek daha mantıklı. İkinci bir şalla yapılan ipucum ise bu sefer içine değil de kabanın dışından bağlamak. Ben bu şekilde kullanıyorum. Böyle bütün hepsini işte belime, sırtıma, omuzlarımdan gelecek şekilde ama kabanın da V yakasının altından gelecek şekilde bunu böyle sarıp sarmalıyorum üstüme. Ve kemeri de üstünden gelecek şekilde bağladığımızda hem çok güzel bir görünüş elde ediyorsunuz. İşte ben içindeki bordo body ile o şalı kontrast yaptım ama siz de elinizdeki şallara ve bodylere göre artık bunu değerlendirirsiniz. Hem bu şekilde bağladığınızda çok güzel, çok şık bir görüntü elde ediyorsunuz. Hem de dışarıda gerçekten üşümeye ihtimaliniz olmuyor. Ben hazırım. Görüşürüz. Bu videolukta bu kadar. Kışı daha böyle sıcak geçirebileceğiniz birkaç tane ipucundan bahsetmek istedim. Eğer bunlardan birini ya da birkaçını yaparsanız bana da fotoğraf atmayı unutmayın. Ben gerçekten hepsini yapıyorum diyebilirim. Bazen daha fazla olsa bile. Umarım işinize yarayan bir video olmuştur ve bu ipuçları bu kış zamanı, bu soğuklarda falan umarım işinize yarar. Bu arada sizin de bildiğiniz ve yaptığınız, işe yarayan ve sizi sıcak tutan başka ipuçları varsa ne olur bana yazın. <laughs> Ben de bileyim, ben de yapayım. Böylelikle hem ben hem başkaları da faydalanmış olur diyorum. Ve bugünlük de bu kadar diyorum. Artık videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın diyorum. Ama tabii ki kanalıma abone olmayı ve zil sesini açmayı da unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Videonun başındaki saçımla şu anki saçımın arasındaki fark nasıl kabardı. <laughs> Kaçtım.